Yeni bir günle, yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere tekrardan kendi hesabımda o Clint oynamaya geldim. Tahminimce Fani bilmiyor. Böyle kostüm hilesi falan kullanıyorum falan muhabbeti yaptı. Hani bakalım ne tür insanlarla tekrardan sınanacağız. Yani biz ne kadar bağırsakla sola girmeyelim falan işte biz akıllanmıyoruz. Evet, burada bir Mia'dan ufak bir dayak yedik. Anlamsız bir şekilde. Yani şöyle bir detay var arkadaşlar şimdi. Yani Mia ihlamla olunca hiçbir şekilde eritemiyorsun. Bir de oyun başı hani daha bir item çıkmamışız vesairesi ama birazdan o arkadaşa haddini bildireceğiz. Allah'ım cana bak. Kaçma ne oldu kaçma, keseceğim seni. Aa, kaçtı, ben öldüm. Bura biraz sattım sanki. Açgözlük yapıp kill kovaladık yine. Hepsinin telafisi olacak. Bu arada arkadaşlar yani videonda ilk şeyde sesim açık kalmış oyun içerisinde. Bir piç tartışması oluyordu. O yüzden oyunun sesini siz tahminimce sesi kapattığım an duyacaksınız. Ben yaptığım gibi. Yani Franco'nun face'e gitmiş info geldi.
Do I even have to repeat that?
Bu saatte sonra Mia'yı döverim diye düşünüyorum. Danki hata yapmazsak eğer. Evet, İstanbul'daydı.
Justice has long arms.
Allah'ım. Sen niye böylesin ya? Görünmezliğini aldık. Aa, bilet kesti. Evet.
Folks do, visitor.
Bu arada evet kelimesini videoda çok kullandığımı fark et. Lakin abi kullanacak başka bir kelime yok. Ne demek kardeşim, canın sağ olsun. Adam söyleyecek halimiz yok.
Karşıda beni zorlayacak bir beyin var ya. Novaria'dan çok zorlanır mıyım bilmiyorum. Hani geldi ilk başta bir kesti ama eğer fiskeyle sihir tutursam benden tek yer. Hedefim ilk başta Novaria'yı kesmek. Zaten Mia'yı keseceğimi tahmin ediyorum. Mia'da zorlanacağımı hiçbir şekilde düşünmüyorum. Bugün elimizden geldiği kadarıyla yargı modunu açıp yargımızı dağıtacağız arkadaşlar. Bugünkü hedef bu. Franco'su geldi. Evet, bizim mid de geldi. Karşı mid de burada. Novaria şimdi o kadar saçma bir çar ki ADC'de de atıyor. Skilliyle. San da geldi bu arada. Bu San'ı da kesebilir miyiz? San biraz sattı gibi ama manam yok, şaka gibi. Evet, manam yok. Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım canım yok. Novaria'dan skill yesek yeter diyecektim. Fanny oynar oraya. Neyse, mod düşünmeyeceğim ya. Fanny cidden bilmiyor bu arada yani. Hani kostüm hilesi ban yedirir mi derken bu arkadaşımız şaka yapmıyormuş. Öldü o. Aa, skill tutmadı. Aşk birlikte 5 demeyeceğim sana biliyoruz.
I'll make sure justice is served today.
Your team destroyed a turret.
Try to outrun my
Enemy has been slain.
Evet, bir kulesini alalım.
Your team destroyed a turret.
Miyacı abi ilhamla kör gibi geliyor ya. Ben ne geçti eline şimdi? Ben de yattım, sen de yattın. Hani ne geçti arkadaşım eline böyle kör gibi oynamanın bir anlamı yok ki ya. Fanny'nin halatları izlediniz bu arada arkadaşlar. Hani adam sınıyorlar. Neyse, yazmayacak.
You girls can resist a gunslinger like Like me. You can't blame him for that.
Evet. Şu alt milyonun farmımızı bir alalım. Orada bir farm bitmiş sanlı orada. Acaba sen beni kesebilir mi ya? Veya senden yer miyiz? Bakalım bir. Çok zorlamayacağım seni.
Enemy has been slain.
Turtle'da.
An ally has been backup.
Evet. Aa, Mia aldı.
Slain the turtle.
Sana kalmadı. Şuradan gelecek. Aha yedi. Mia'cığım o turtle, sen turtle'ı başına aldın kardeş. Sen o turtle'ı başına aldın. Evet. Sonunda turtle başına aldık. Hani çok kötü ya. Şöyle.
Listen to your
Evet Mia'cığım böyle ihlanma gelip bir takası kimisi değil. Bunu yargının ne olduğunu öğrenirsin ya. Elbet bir gün sen de öğreneceksin bunu.
Do I even have
Delirttin sonunda var ya geldi. Bir an gaza geldim böyle hani yargı margı bu. Hadi bak. Karşı Franco bu arada çekemiyor.
a gunslinger?
Yani eğer bu yemediğim sürece Franco'ya yakalanacağım düşünmüyorum. Ben çok oto skill hesaplı ile yattı.
Don't panic. Clint on the way.
Evet. Yani bu maç yine bir üstümüze kalacakmış gibi hissediyorum.
Just a lonely man on his way in the desert.
Ama biz elimizden geldiği kadarıyla yargının ne olduğunu, adaletin ne olduğunu karşı tarafa göstermeye çalışacağız. Ver bir olumsuzluk kahraman. Arkadaşlar bu ili değiştirdim bu arada. İlk item uyamanabilir saldırı çıkıyorum. Veya çeviklik. Yani şu ayakkabı muhabbeti. %5 hareket hızı veriyor. Veya eğer biraz daha hani aklımda hasar yedi, öldü o arada. Güzel, burayı toplanmayayım. Fannin halata bak.
I'll make sure justice is served.
Bu da yattı. Sıra beyinde de beyin kesebilir miyiz? Beyin skill tutturursa bir yer can atar. Evet, ablenden bahsediyorduk. Bu arada artık yakma ürünüyle giriyorum. Biraz daha hasar odaklı kasacağım ben. Çünkü artık o kadar saçma sapan insanlar atıyor ki ya çıldırdım. Mia yattın kardeşim bu arada. Evet. Biz yokken bizim çöplüğümüze sahip çıkmaya çalışmışsın Mia. Pardon, işgal etmeye çalışmışsın. Yani.
Do I even have
Evet, bir orman ökücü daha. Yani adam fani oyamasını bilmiyor. Lordlar VL'de çarpı atıyor. Farmda bu kadar düşmüşken oyunda hiçbir etkisi yokken yani böyle bir saçmalık yapıyor. Buraya Novare gelecek. Bak buraya gelecek hissediyorum. Gel oğlum.
Served? Listen to boy.
Yatmadı ya. Mia de buraya oynar mıyım? Ya Edit çok kill verdi beyine ve üstü otoban oldu. Yani biz alt taraftan yargı dağıtmaya çalışırken üstten de bizimkiler yargı dağıttılar. Ya beyin çok sıkıntı yapacak ya.
Try to outrun my bullets.
Initiate retreat.
I've got a bullet with your name on it.
Oradan bir tane kill çıkartalım demeye kalmadan çaldılar kendimizi. Franco görünmezlik bastı.
See what the folks do.
Burayı alırız. Aa, sen nasıl kaçarsın ya?
Just a lonely man on his way in the desert.
Evet, yattık.
Turret is under attack.
Early
Turret has been destroyed.
Adam rakipsiz oldu.
Our inhibitor turret is under attack.
Lila onu keserse çok güzel olur. Ya zaten yani Mia
Enemy has been slain.
bu Mia'larda veya Layla'larda böyle bir alışkanlık var. Direkt ilhamı açıp direkt adamı fokuslanıyorlar. Biraz biz de Fanny'ye yüklenelim.
Your name on it.
Your team destroyed a turret.
O iş. Gelirken bir hasar yedik.
Şimdi topu bir şekilde bence bu oyun benim bir yaklaşık bir 10-14 kilim var. Yani eğer Edith de bilerek beni piklerse ben bu oyunu bir ihtimal daha alma şansım yüksek. Çünkü karşı AD'yi cidden çöp ve bu arada bak Mia yattı. Şurada birini daha toplayacağım. Evet, beyin de gitti. Oo, üçlü kuşak bak. Hepinize yeteceğim, hepinize. Hepinize yeteceğim oğlum. Gel bakayım buraya Frank. Aşağıda Novare var. Novare geliyor. Bu da yattı. Evet, şimdi Novare'yi kesme zamanı. Mida pustu. Yani
Justice has long arms.
evet, yerine belli etti. Şu an Siske ve bam. Öyle yani Novare'cik. Ya biraz Novare'den korkuyordum şahsen.
Girls can resist a gunslinger like me.
Hani çünkü skill tutturduğu zaman eğer güzel kombolayabilirse beni hiçbir şekilde oynatmaz.
Team destroyed a turret.
Biz niye orada dönmedik ya?
Listen to your sheriff, boy.
Evet. Usta.
Has been slain. Ally has been
Oy çok güzel.
kill.
O neydi lan? Yargı modumuz elimize alındı. Yani beyin çok saçma bir şekilde bir hasar çıkarttı orada. Acaba kuleden ne öldün? Bunu videonun sonunda bakacağım, direkt de bakacağım. De beyin topu sekti tahminimce ama yani ne bileyim o kadar hasar yemem. Edit keser mi onu? Güzel. Yani bir alta yaradı en azından. Abi şu tiplere bak ya.
Your team destroyed a turret.
Yani şöyle bir detay var bir de Fanny'yi counterlayacağız. Sadece karşıda Franco var. Hani beynin ultisine ne bileyim bir Fanny'nin yakalanmaması lazım ama Fanny cidden çok kötü. Bizimkinler Lord deneyecek. Ama ben biraz da bencil oynayıp direkt şu Mio'ya döneceğim. Çünkü takımda benden başka hasar çıkartan yok. Üf, lezzeti bütün benim. Ver ver abi, ver abi, ver. Beleşet. Mia midden gelecek. Aa, Fanny kill aldı. Aa, orayı topladılar. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. O da öldü bu arada. Güzel. Kill öldü abi.
O beyni tamam, beynin ultisini aldılar. Beyin de yattı. Oha, beyin çok vuruyor abi ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bu adam bu maçı alır. Çünkü takım çok küçük. Umarım böyle bir kill çıkartmışken 14-4 oynarken umarım bu oyunu vermeyiz.
Don't panic. Clint is on the way. Justice served. Drop your weapon and hands up.
Bu evin oraya bekliyorum. Mid'e geçti. Tamam, güzel.
Team destroyed a turret.
Ya çıldırırsın, bir anın canına bak.
Request backup. An enemy has been slain.
Allah'ım. Eğer orada bir skill atabilseydim ikisi de keserdim bu arada. Ya Beylerin bu saatten sonra yapması gereken benle oynaması. Hatta onun üstüne akıllılık yapıp editte beni tanklarsa bu oyunu ben alırım abi. Yani aslında karşımızdaki rakip hard değil bu arada. Cidden hard değil. Hani Franco'su olsun, Mia'sı olsun cidden hani çok rahat bir şekilde 1 vs 2, 1 vs 3 atabileceğim seviyedeler. Yani karşıyı küçük gördüğümden değil ama ya böyle bir detay var. Ki de gördüğünüz üzere hani Lord'un orada 3 kişi çıkartmaya çalıştı. Üçünü de kestim bu arada teker teker. Evet, Liza'dan bir kill geldi.
Try to outrun my bullet. Justice served.
Arkadaşlar bu arada ses modelinden dolayı biliyorsunuz hani kendi sesim değil, yapay zekalarından yani bir içerik üretmeye çalışıyoruz.
Just a lonely man on the way in the desert.
Nasıl söyleyeyim? Ses modellerinden dolayı hani bazen ses uymuyor.
Busy finding
Orada bir ses hani böyle kalınlaşıyor, inceleşiyor veya bir ses gelip geliyor. Lütfen onlara çok takılmayın. Bundan hepsine çözüm bulacağız.
girls can resist
Yani şu an benzer sesler yapmaya çalışıyoruz. Birebir olmuyor, bunun farkındayız. Ama biz bunu geliştireceğiz. Biz bu içeriğin üstünde bulacağız.
Justice prevails.
An ally has enemy double
Do I even have
Oy, Mia çok güzel hasar yedi.
Shut down.
Evet, buraya pusacağım da varaya gelecek.
Play safe. It's okay. Just play safe. Double kill.
Just to see the long arms?
Tamam, ben topunu da aldım. Fanny oynayacak da oraya girmesek be, satarız.
An ally has been slain.
Fanny'e güvenmediğim için ben girmedim. Girsem toplayabilir miydim? Toplayabilirdim. Ya benim için güzel bir oyun aslında da az bu oyunu vereceğiz gibi. Çünkü beyin artık çok kastı.
I'll make sure justice is served tonight.
Ve kill düşürür müyüm artık bilmiyorum. Yani tahminimce birazdan benim de ölüşümü göreceksiniz.
Do what the folks do, visitor.
Ya taşlı beyinde fizikselden bu kadar hasar yerken neden fiziksel hasar kasmıyorlar? Biri antik kasmış, biri Vice çekici çıkmış, arkasına antik kasmaya çalışıyor. Hep çok ayrı bir kafa.
Let me serve, boy.
Arkadaşım biliyorsun, büyücü zaten karşı tarafın büyücü sen çok hasar vuramıyor. Çok hasar çıkartamıyor. Ki iki takım sıçarsınız yani. Kas abi fizikseli. Kas ki adam oyundan düşsün. Hani beni rahat bir şekilde oynar. Şuna bak. 7 hasara bak.
Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Sana Samet. Ve oyun biter. Evet arkadaşlar, bir oyun daha sonuna geldik. Hepiniz umarım zevk almışsınızdır. Ben biraz takımın kötülüğünde zevk alamadım. Lütfen kusuruma bakmayın. Bir boss videosu daha karşınızdayız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Lütfen kanala abone ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.